Yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size göstermek istediğim oya üç sırada giden bir oya. En altını yeşil ile gidiyorum. Daha sonra mavi ve gold rengi bir ip kullanıyorum. Şimdi önce e, oyamızın en alt kısmından başlıyorum. Bu şekilde ben iki zincir çekip tek seferde batıyorum. bir iki zincir çekip tek seferde batıyorum. Ben oyamın en alt kısmını bu şekilde yapıyorum. Yazmalarda biliyorsunuz bunu bu şekilde kıvırarak yapıyorum. Ben kurdeleyi örnek çıkarmak için yaptım. Kıvırmadan direkt batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bu şekilde bunu sonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Size oyayı daha rahat göstermek açısından. Bu yeni oyaya başlayanlar için de ben bunu e, bu şekilde ayrıntılı göstermek istiyorum. O yüzden en altını sonuna kadar yapacağım. bir iki zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. Tek seferde çekip zinciri bağlıyorum. bir iki battım. Tek seferde zinciri bağladım. bir iki battım, zinciri bağladım. Arkadaşlar bu şekilde ben yeşil kısmını tamamladım oyamın. Şimdi oyamın ikinci kısmı olan başlangıç kısmı, aynı zamanda ikinci kısmı olan mavi e, tar ipe geçiyorum ben. Mavi ipe geçiyorum. Mavi ipte şu şekilde bir e, papatyaya benzer çiçekler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben e, buradan başlayarak bu papatyanın dibinden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş sıra küçük trabzan yaptım. Şimdi onu size göstereyim arkadaşlar. Olmaz azıcık sökeyim ben onu. Nasıl yaptığımı size göstereyim. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı almadan batıyorum. Bunu iki seferde çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, tek seferde değil, iki seferde. bir, iki, bir, iki zincir çekiyorum. Buradaki zincirin tam ortasına batıp bunu da iki seferde çekiyorum. Bu şekilde beş tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş yaptım. Şimdi yaptım. Buradan altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı çevirdim, geriye battım. Şimdi tam bu çekmiş olduğum şu küçük trabzanın dibine batıyorum, şu zincirin ortasına. Bunu buraya yükseltiyorum. Bu e, bağladım E, zincirimi. Şimdi tekrardan oyamı çeviriyorum. Bir tane beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tam bu yuvarlağın içine batırıyorum. Şimdi bunu dolduruyorum arkadaşlar. Ama beş zincirle değil. Şimdi beş zincir yaptım. Daha sonra tek tek artırarak dolduracağım. Şimdi altı zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu tek seferde bağlıyorum. Çok yığılma yapmasın diye ipimiz oldukça kalın. Tığ işi için kalın bir ip. O yüzden tek seferde çekerek bağlıyorum. Şimdi yedi zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çektim. Dibine batıyorum. Tek seferde çektim. Şimdi sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincir çektim. Tek seferde bağladım zincirimi. Şimdi tekrar sekiz zincir çekip sonra azaltmaya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu uç noktası daha güzel tok dursun diye iki tane sekiz zincir çektim arkadaşlar. iki tane sekiz zincir çektim. Şimdi tekrardan yedi zincirle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi battım. Tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tek seferde çektim. Şimdi beş, bir, iki, üç, dört, beş zincirle buradaki işlemi bitiriyorum. Şimdi zincirimi bağladım. Bir zincir çektim. Bu şuradaki hemen bu zincirin içine battım ve bu şekilde buradaki çiçeğimi yaptım, tamamladım. Şimdi bir, iki çekiyorum. Tekrardan bir, iki seferde alıyorum. bir, iki. Tekrardan iki seferde burayı çekiyorum. iki trabzanıma bir, iki. Tığımın üstünü almadan direkt batıyorum. Battığım ipi de iki seferde çekiyorum arkadaşlar. İpim kalın olduğu için tığın üstünü almıyorum. Çünkü bu yeni çıkan bu ipler oldukça tığ için kalın ipler. O yüzden e, işi oldukça ince örmeye çalışıyoruz. iki, dört, altı, beş tane olacak şimdi. iki, dört, beş. bir, beş tane yaptık. Şimdi buraya altı zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zincir çekip oyamızı tekrar çeviriyoruz. Bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu şekilde batıyorum. Burayı da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra ben şimdi e, bu e, arkasındaki şu gold renkli sarı renkte ipe geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu burada bırakıyorum. Bunu göstereceğim. Siz bunu sonuna kadar devam edin. Ben de devam edeyim. altı. Bu şekilde bunu sonuna kadar örüp daha sonra size tekrar kahverengi kahverengi çiçeği göstereceğim. Ee, arkadaşlar ben şimdi mavi çiçeklerimi de yaptım. Şimdi onun üzerinde en son gidilecek olan gold renkli çiçekleri yapacağım arkadaşlar. Şimdi böyle bir kalınlıktaki ipleri en doğru şekilde yirmi bir numara tığla örüyoruz. yirmi iki numara tığlar daha ince ipler için oluyor. Bunu ancak yirmi bir numara tığla örebiliriz. Şimdi oyamızın yapı en sonki kısmına geçiyorum. Orasında en sonki kısmını anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi ben birkaç tane yaptım. Buradan nasıl geldim daha sonra tekrar anlatacağım. Şimdi bir, iki aralara iki zincir çekip tekrardan şu araları mavilere batıyorum. İki seferde çekiyorum. iki zincir çektim. Buraya iki seferde çekerek zinciri bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan aynı mavide yaptığım gibi geri döneceğim. altı zincir çekip bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı geri döndürdüm. Şimdi burayı tek seferde bağlıyorum zinciri. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tam bu şekilde ortasına batıyorum arkadaşlar. Evet, bunu tek seferde çektim, zinciri bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen yanına bu zincirimi de bağladım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Ee, belirli bir yere kadar gitgide artırıyorum zincirlerimin sayısını birer birer. Şimdi sekiz tane yapacağım. bir, bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrardan bağladım zincirimi. Tekrar bir sekiz tekrar yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bundan sonra da azaltmaya gideceğim. yedi, altı, beş olarak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde bu çiçeğimin dibini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş. En son zinciri kaç çektiğinizi unutursanız çok kolay arkadaşlar. Ben şu şekilde hesap ediyorum. beş, altı, yedi, evet sekiz, yedi, altı, beş olarak e, saydığım zaman en sona kaç e, şeyde zincirde yaptığımı unutursam da hemen e, öğreniyorum, hatırlıyorum. bir, iki. Bu e, mavi oyayı hafiften şu şekilde kıvırıyorum. Buradaki boşlukları dolduruyorum. Buradaki boşlukları dolduruyorum ve bunun tekrardan diğer mavi tarafına, mavi, şuradaki mavi boşluğa geçiyorum. bir, iki. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı doğrudan burayı geçiş için kullanıyorum ben. bir, iki, iki. Şimdi evet bir, iki. Şimdi şu şekilde düzelttim oyalarımı. Bu şekilde düzelttim arkadaşlar. Şimdi tam olarak birbirlerine denk geldi dizilişleri. Gördüğünüz gibi bu oyayı da ütülediğiniz zaman da asla buruşmuyor. Şu kısmını ütüledim zaten göstermek için. Ütülediğiniz zaman bir daha kalıp gibi duruyor. Bir daha asla ütülemenize gerek kalmıyor. Her yıkayışta ütülemenize gerek kalmıyor. Bir kere ütülemeniz, kızgın bir ütüle ütülemeniz yeterli. Yalnız e, dikkat edin, yakmayınız. Üzerine ıslak bir tülbent koyarsanız hem daha da e, kalıp gibi durar. Ve arkadaşlar ben birazcık ördüm. Biraz ördüm. Size tekrardan e, son oyayı göstereyim. Şu aralarını siz isterseniz istediğiniz gibi biraz daha açabilirsiniz. Ben beş yaptım mesela burada. bir, iki, üç, dört, beş. Siz altı yapabilirsiniz. Mesela altıncı altıncı trabzandan sonra geri dönebilirsiniz. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi evet iki, altı zincir çekip geri döneceğim. Bir tane çektim zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı geri döndürdüm. Şu şekilde ipimi de bağladım. Şimdi beş zincir çekeceğim arkadaşlar. Buraya iki tane çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Zinciri bağladım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha pardon, altı zincir, beş, beş, altı zincir çektim. Aşağısı beş, bu altı zincir oldu. Yanlışlık olmasın arkadaşlar. Şimdi yedi zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi. yedi zincir çektim. Bundan sonra sekiz zincir. bir, iki, üç, yedi, sekiz. Tekrardan bir sekiz zincir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Tepe noktasını ikisini eşitledim. Buradan sonra şimdi yedi zincirle azaltmaya gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ben buradaki zincirimi doldurdum. Şimdi bu mavi çiçeğin arkasından bu tarafa geçeceğim arkadaşlar. Buradaki ortaya geçmeyi gösteriyorum. Şimdi bir, iki zincir çektim. Buraya battım şu mavinin hemen yanına. Onu da iki seferde çekiyorum. Tekrar bir, iki, buradaki boşluğa batıyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, tekrar battım. Evet, şimdi bir, iki çektim. bir, iki. Tekrar buradaki boşluğa battım. bir, iki, buradaki boşluğa batıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir iki tane daha zincir çekip burayı size göstereceğim şimdi. Şimdi oyamı ben tamamladım. Bu bu şekilde tamamlanmış hali, kurdelenin sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar. Ee, siz de inşallah oyamı beğenirsiniz. Yaparsanız çok e, memnun olursunuz. E, ütüledi mi bir daha bozulmayan bir oya. Dediğim gibi şu araları siz daha da açabilirsiniz. Zincirlerini ister daha küçük daha büyük yapabilirsiniz. Örü, e, oyanın ör şeyi modeli bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden sizlere kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. E, sağlıklı günler dilerim.